Benim kadınlık gururumla oynayıp beni haksız yere çirkin bulan bir erkekle benim işim olmaz bundan sonra. Oysa Şeruhçuğum beni dünyanın en ama en güzel kadını olarak görüyor. Değil mi Şeruhçuğum? Sadece bu dünyanın değil. Öbür dünyanın da en güzeli sizsiniz Ruhsar Hanım. Çok bak ben sıkacağım ben gırtlağını ben şimdi ha. <laughs> hadi mini kuşum hadi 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 artık bir karar ver ama bak. Hadi söyle bakayım. Reyhan'la evlenecek misin yoksa evlenmeyecek misin? Hadi söyle hadi ver kararını ver. Evet Mazhar Bey, benimle dünya evine girecek misiniz yoksa girmeyecek misiniz? Eğer girmeyecekseniz söyleyin ben dünya evine tek başına gireyim. Biz ah, Peki kabul ediyorum, Reyhan'la evleneceğim. <laughs> aferin minik kuşum, aferin. Sonunda en güzel kararı verdin. Ay kutluyorum, hepinizi de kutluyorum. Göreceksiniz ne kadar mutlu olacaksınız. Aman bana da evlenirse evlensin. Canım. Hadi biz gidelim şey ruhçum. Ee, e, kanka, e, sen, seninle biraz konuşmamız gerekiyor. Olur bak biz e, e Firdevs'le birbirimizi seviyoruz. Ve artık eğer izin verirsen bu işi uzatmadan evlenmek istiyoruz. Hop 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 sen kafayı üşüttün galiba Firdevs Hanım'la evlenecekmiş. Sen de kimsin be ha çabuk söyle bana. Evet ben doktor doktorum ben. Ha? Ve siz siz tıp ben, tıp ben Firdevs Hanım'la evlenemezsiniz. Bunu hemencecik kafandan çıkar. Ne saçmalıyorsun sen be? Ben Firdevs'le tıp ben de evlenirim. Fizik kendi evlenirim tamam mı? Lang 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 bu dünyada bir derzanamadı sadece bir kişi evlenebilir. O da. Alçak ulan! herif! alçak sesin, alçak oğlum, Ha! Ha! Görüyorum. Yaşasın. Görüyorum. He. Sen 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 bak değil misin sen? Ba, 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 bak bakkal. Ba, ba, bak bak kal. Bak kal. o o, o, o eskiden de ben şimdi doktor oldum. Ha bir dakika bir dakika bir dakika. Yani bu işin başından beri doktor olan sen miydin? Ee, ne var burada? Sen hasta olabiliyorsun da ben doktor olamıyorum mu? Allah Allah! <laughs> Ay, <bize> güzel, güzel. <laughs> evet efendim, işte bir haftalık aradan sonra... ...yine bir Masar Bey ve Reyhan Hanım nikahlarında birlikteyiz. <laughs> Efendim Masar Bey ve Reyhan Hanım'ın ilk nikah masalarına oturduğu yılları hatırlarım da daha dün gibi. Hey gidi hey hey, efendim. Hey. Artık şu nikahı kıysan da nostaljiye sonra devam etsek acaba olmaz mı ha? Tabii Menkıba Hanım tabii. Yalnız dört sene öncesinden küçük bir kuble bahsetmek istiyorum. İzniniz verirseniz. Hay Allah'ım <laughs> ya Rabbim ay başladı gene başladı. Artık fani tarafa gitmeniz için bir neden kalmadı öyle değil mi canım? Bana canımlı manımlı konuşmanız hiç hoşuma gitmiyor, ayrıca şu elinizi de başka bir tarafa koyun! Anlıyorum, ee, sanırım biraz acele ettim, daha yeni bir ayrılık yaşadığınızı unutmuştum! Hayır yani Gözüm abla gerçekten yaşlanmış olsan, bakımsız olsan beni çirkin bulsun! Ama ortada öyle bir durum yok ki! Niçin beni beğenmiyor, niçin beni çirkin buluyor, çıldıracağım ya! E, kim bilir, bıkmıştır belki de, e, ayrılmak için bahane arıyordur! Evlendiğini gidip kendi gözlerimle göreceğim. Ve bir daha da asla fani tarafa gitmeyeceğim. Masar evlendikten sonra zaten istesen de gidemezsin Ruhsar'cığım. Efendim bundan tam dört sene önceydi. Yine Masar bir Reyhan Hanım nikahlarını kıyacağım. Evet, bu masada hem de. bu masada, bu masada. Fakat nikah kıyacağım da, ha, kalem yok. <laughs> kalem yok ya, unutmuşum kalemi. Ay ne diyeyim ben ne diyeyim ne diyeyim inşallah ya Rabbim tez vakitte sen de yok olursun. <laughs> e, ben hanım ceplerime bakıyorum. O gün de bakıyorum. Yok. Ne yok? Kalem yok. <laughs> Hoppala Görüyor musunuz? E, cebimden karabiber çıktı. Aa tamam hatırladım. Bizim belediyede e, yemeklere baharat koymuyorlardı. Ben de yanıma almıştım. E pek baharatı seviyorum. Ne yapayım? Bütün her tarafını kara biberler yaksın inşallah. Acı biberler yaksın. Ay ne diyeyim be adam? Sakin ol anneciğim, sinirlenme bunun için. E, pardon Fethiye Hanım. Bakın Mazhar Bey ne kadar güzel bir kara biber görüyor musunuz? Şöyle dökeyim. bakın ne kadar. Bakın ha. bak bak. Ha. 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 Çok yaşayın. Çok yaşayın. Çok yaşayın. Çok yaşayın. Sağ olun sağ olun. Ne? Aa! Oh. Aa. Oh. Oh. Hey, bu yine eski Reyhan olmuş ya. ben her zaman Reyhan Mazhar Bey. Baba! i̇yi de az önce farklıydın canım. Aa! Oh. Öyle miyim? Hiç farkında değilim. Allah oh, Allah! Oh, oh. <laughs> ne oldu buna böyle ya? Hep aynı lan. Ne <laughs> hep aynı? Az önce fark... Oh. <laughs> Ruhsar, benim güzel ruhum. Hoş geldin. <laughs> ne yani? Sen şimdi beni güzel mi buluyorsun? Evet. Hep böyle ol. Canımı ya ya. Ama bu benim her zamanki halim. Ya ha sen hala bu karabiberlerle bibererli mi koşuşturuyorsun? Yok, yok yok, yok Rusacığım. Bu bu. Maşallah bu en güzel halim. İdale tipsiz tipsiz kıyafetlerle, çirkin ha. makyajla yanıma gelme Allah aşkına. Gelmem aşkım. Vallahi gelmem. Gel. Hep böyle gel. Hep böyle geleceğim. Hep böyle başkanım. gel. Maşallah. <laughs> Allah. Allah. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El alem utansın. O beni terk etmemiş. Gel şöyle otur başıma Görsün millet Hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık Ruhsacın ölmemiş